Şöyle devam edelim. Sponsorluk nedir? Sizce sponsorluk nedir? Sponsorluk çok önemli. Bunu doğru bir şekilde yapmak lazım. Yeni başlayan arkadaşlara bu girişimcilik dünyasında sponsorluk konusunda biz olabildiğince sistem olarak onlara sponsorluk desteğinde bulunmaya çalışacağız ama asıl sponsorluğu yapacak kişiler o işi sizde, yani kişiyi işle tanıştıran insanlar, yani sizlersiniz, tecrübeli olan insanlar. O bilgi birikimini, tecrübeleri onlara aktarmanız lazım. Şayet ekibinizdeki insanlara siz yaptığınız hataları anlatır ve onlara yapmamasını öğretirseniz başarı buradan gelecek bakın arkadaşlar. Dolayısıyla yaptığınız hatalar size para kazandıracak. Ama ders alırsanız onlardan, ama onları arkadaşlarınızla paylaşırsanız hata yapabilirsiniz. Kimse mükemmel değil ama hatalardan ders alıp ekibinizdeki insanlarla paylaşırsak bundan dolayı ciddi rakamlar kazanacağız. Aktif sponsor nedir? Şu olabilir mi arkadaşlar? Siz işimize dahil olduktan sonra sizi bu işe dahil eden arkadaş da sizden üç gün önce bu projeye dahil olmuş olabilir mi? Olabilir değil mi? Bu kötü bir şey değil. O da yeni başladı. O da tam daha bütün bilgilere hakim değil. Dolayısıyla sizinle birlikte öğrenecek. Sizden birazcık fazla şeyler biliyor. Size aktaracak ama birlikte sizin o üst sıra sponsorlarınızdan o aktif sponsor dediğiniz sorularınızın cevabını alabileceğiniz insanlara ulaşmanız lazım. Siz kendinizin aktif sponsorlarının kim olduğunu biliyor musunuz? Biliyorum. Bütün sorulara soru sorduğunuzda cevapları alabileceğiniz insanların kim olduğunu biliyor musunuz? Ya da ekibinizdeki insanlar aktif sponsorlarının kim olduğunu biliyorlar mı? Bu kavramı da çok doğru bir şekilde anlamak ve ekibe bunu kopyalamak lazım. Aktif sponsor aslında sponsorun daha yeni başladığı işe, başladıysa işe, yeterli bilgi, beceri ve tecrübeye sahip değilse bütün bilgileri ve soruların cevaplarını alabileceği o üst sıra sponsorlardan biridir. Ve mutlaka yeni başladıysa hemen o aktif sponsorun da kim olduğunu öğrenmek, tanışmak, onun tecrübelerini almak lazım. Bir de üst sıra liderler kavramı var. Şimdi soruların cevaplarını alırsınız. Yaklaşık işte bir ay, iki ay, üç ay, beş ay, altı ay önce başlamıştır aktif sponsorunuz bu işe. Fakat gerçek bilgi kaynağı, gerçek tecrübe buradadır. Üst sıra liderlerdedir arkadaşlar. Liderleri yani çok basit sorular sormak için aranmaz ama çok önemli kararları vermeden önce liderlerinizle, üst sıra liderlerinizle ve sponsorlarınızla bir araya gelmenizde fayda var. Çünkü sizin o verdiğiniz kararların doğru mu yanlış mı olacağını belki aktif sponsorlarınız bilemez. Sorularınıza cevap verir ama bu hangi kararın doğru olduğunu üst sıra liderlerinizin tecrübelerinde başvurarak elde edebilirsiniz ve mutlaka siz de, bilmiyorum biliyor musunuz üst sıra lideriniz kim? Şu anda yirmi iki kişiler yok. Belki ilk o ekipte siz olacaksınız ama şu anda siz yüzde on ikideyseniz bir yüzde on altı lideriniz vardır.
Sponsorunuz belki yüzde on, on sekiz, yüzde yirmi. Anlatabiliyor muyum? Mutlaka o insanların kim olduklarını, iletişim bilgileri sizde olmalı. Ama tabii üst sıra liderlerinize en basit sorular için değil. Sponsorunuzu ya da aktif sponsorunuza ulaşmanız lazım bu bilgiler için. Üst sıra liderlerimiz bizim organizasyonumuza yön verecek insanlardır. Bir de bizim iş modelimizde şöyle bir kavram var. Negatifler, negatifler yukarı, pozitifler aşağı olacak. İşimizde karşımıza çok fazla negatifler çıkabilir arkadaşlar. Yani karşılaştığımız sorunlar, problemler olabilir. Bu sorun ve problemleri kimlerle paylaşacağız? Ekibimizdeki insanlarla paylaşırsak olur mu? Neye benzer negatifleri ekibimizdeki insanlarla paylaşırsak? Kendi bindiğimiz dalı baltalamış oluruz değil mi? Kesmiş oluruz yani. Aklımızda bir tereddüt, bir soru işareti, negatif bir şey varsa paylaşacağımız kişi bizim üst sıra sponsorlarımız, aktif sponsorlarımız, daha sonra da liderlerimiz olacak. Yani negatifleri yukarı, pozitifleri ise ekibimizdeki arkadaşlarla paylaşmalıyız. Yani doğru bilgi akışı böyle olur. Eğer siz ekibinizdeki insanlarla negatif bilgiler paylaşıyorsanız kendi işinizi baltalıyorsunuz yani. Ve bunu ekibinizdeki herkese öğretmelisiniz. Sıkıldığın, sorun yaşadığın, işte negatif e, düşüncelere sahip olduğun anlar olabilir. Lütfen böyle olduğunda beni ara. Ekibindeki arkadaşları değil, ekibindeki arkadaşlara pozitif bilgilere ulaştır diyebiliriz. Sonrasında sponsorluk. Aslında biraz sponsorluktan da bahsettik burada. Sponsorluğun nasıl olması gerektiğinden de. Bizim iş modelimiz tam sponsorluk üzerine kurulu. Bakın normalde iş hayatı böyledir arkadaşlar. Yani herkes birbirine çelme takar. İşte benim bulunduğum konuma yükselmesin, gelmesin, önümü kesmesin, işte benim konumumu almasın diye. Böyle bir durum vardır. Fakat bizim iş modelimizde, network marketing modelinde ise böyledir. Herkes birbirine destek olur. Söyler misiniz bana hangi iş modeli ekibinde çalışan birinin kendisinden daha başarılı olmasını ister? Hangi işte, hangi şirkette, hangi konumda bu mümkündür? Hangi genel müdür, genel müdür yardımcısının daha başarılı olmasını ister? Hangi ustabaşı, işçinin ustabaşından daha e, başarılı olmasını ister? Hangi işte senior yazılımcının, junior yazılımcının daha başarılı olmasını ister? Hiçbir sektörde bu yoktur arkadaşlar. Doğru mu? Bir genel müdür, bir C E O bile eğitim verdiğinde tecrübelerini aktarır, bilgilerini aktarır ama belki çok ufak püf noktaları aktarmaz, söylemez. Çünkü ona aittir. Başarısının o ufak sırları ondadır. Kimse bilmesin ister belki de. Ama bizim iş modelimizde ise tam tersidir. Olabildiğince fazla bilgiyi, tecrübeyi ekibimizdeki arkadaşlarımıza aktarmaya çalışırız. Hatta şunu isteriz. Ekibimizdeki arkadaşlar bizden daha başarılı olsun. Nasıl olur?
Sizden daha başarılı beş tane ekip arkadaşınız olsa böyle bir şey ister misiniz? Herkes bunu ister bizim iş modelimizde. Diğer iş modellerinde bu yoktur. Dolayısıyla gerçekten dürüst, gerçekten adil, gerçekten paylaşım vardır bizim işimizde. Bizim işimizin en güzel yanlarından da biridir. Bu da sponsorluk da olur aslında. Yeni başlayan girişimciye yeterli donanımı ve motivasyonu ulaştırmak konusunda yardımcı olur işimizdeki sponsorluk. Onlara balık vermek değil, balık tutmayı öğretmektir aslında. Bazen hata yapmalarına müsaade etmek lazım arkadaşlar. Çünkü bazen siz bir şeyi onlara hatırlatırsanız, yaptıkları yanlışları yapmadan önce bir kere uyarır ama dinlemezler. Bırakın, hatırlatmayın. Siz hatırlatırsanız belki sürekli onlara hatırlatmak zorunda kalabilirsiniz. Bırakın ufak hatalar, zarar görmeyecektir. Bazı ufak hatalar yapsın. O hatadan sonra hatanın karşılığını göreceği için sonra bir daha yapmayacaktır. Ama siz hatırlatırsanız sürekli hatırlatmak zorunda kalabilirsiniz. Ve sponsorluk demek o kişinin bütün işlerini sizin yapmanız değildir. Bir arkadaşınıza yapabileceğiniz en büyük kötülüktür. Şayet o kişinin bütün işlerini siz yapmak isterseniz o arkadaşınızı kaybedersiniz. Yani siz olmadan hiçbir zaman çalışmaz. Ama biz bunu istemiyoruz. Biz olmadan işi öğrettikten sonra sürekli kendisi yapabilecek insanları modellemek, kopyalamak istiyoruz. Ve başlatma seansımız var. Başlatma seansımız aslında bu on altın kuralın adım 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 arkadaşlarımıza uygulatmaktır. Ve bunun bir e, checklisti var. Önümüzdeki günlerde sizle de paylaşacağız. Bu başlatma seansında kullanacağımız adım adım maddeler nelerdir diye. Bir işe başladığında yapılması gereken de önce e, hayal hedeflerden konuşmak lazım değil mi? Bunun motivasyon nedeni ne? Ortaya çıkartmak lazım. Sonra kişi listesini birlikte hazırlamak lazım. Birlikte bakın başlatma seansında oluyor bu. Sunumun hemen sonrasında olabilir. Sunumdan bir gün sonra bir araya gelelim dersiniz ama o esnada kimseye bu projeden bilgi aktarmamasını istersiniz. Bir araya gelelim, bir strateji belirleyelim, ona göre hareket edeceğiz dersiniz. O esnada hedeflerden konuşursunuz, neler yapması gerektiğinden on altın kuralı yüzeysel, aklınızda kalanlarıyla aktarırsınız. Hemen kişi listesini hazırlaması konusunda yardımcı olursunuz ona örneklerle. Hemen davet, ilk davetleri sizin yapmanız lazım gerekirse. Ya arkadaşınızın daveti nasıl olur? Yani eğer yakın bir arkadaşınız da uzak da olsa fark etmez, şöyle olabilir. İsim listesinden bir arkadaşını aramasını istersiniz ve şunu söylemesini istersiniz. İşte Ziya, şey, e, Sinancığım, e, işte Ziya adında bir arkadaşımla birlikteyim şu anda. E, internetle alakalı bir projeden bahsetti bana. Benim çok ilgimi çekti ve bu konuyla alakalı detaylı bilgi sana da aktarmasını istiyorum. Şimdi telefonu işte Ziya'ya vereceğim. İki dakika kendisiyle bir konuşur musun de.
Yeni başlayan biriyim ya ben. Sponsorum Sinan'a veririm. Sinan benim adıma, e, benim adayımla, listemdeki kişiyle konuşur. Ben hiçbir şey konuşmadım. Aradım. Önemli bir şey vardı. E-ticaretle alakalı arkadaşım yanımda bir bilgi verecek dedim. Tak verdim. O benim yerime kontağı kim kurdu? Benim sponsorum. İlk bir iki tane kontağını, randevusunu siz ekibinizdeki kişiler adına yaparsanız, çünkü ilk adım her zaman ilk kez yapıldığı için zordur. Yani insanlar direnç gösterir buna. İlk yapıldığı, yapılan şeylerde. Dolayısıyla onun yerine ilk siz yapan ona yardımcı olursanız o korkularını yenmesinde ona büyük destek olmuş olursunuz. İşte ilk randevularını ayarladınız, ilk sunumlarını birlikte yaptınız. Sonrasında ilk takibin nasıl yapılacağını öğrettiniz. Yani bunu bir döngü olarak düşünürsek bu on altı kuralı, arkadaşınızın koluna girdiniz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on dediniz, bitti. Tamam, şimdi sen diğer arkadaşlarına bunu öğret bu döngüde. Ben başka arkadaşa geçiyorum dediniz, ona geçtiniz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. O da öğrendi bu döngüyü. Geldi bu tarafa. Yani yapacağımız şey bu on altın kuralı. Biz uygulayacağız. Uygulamazsak olmaz. Sonra da arkadaşlarımızla da uygulayacağız birlikte. Sadece bir kere uygulamayacağız biz. Dikkat, lider olmak istiyorsak. Geleceğiz Ahmet'le uygulayacağız. Geleceğiz Mehmet'le uygulayacağız. Geleceğiz Hasan'la uygulayacağız. Hızlı hızlı ekibimizdeki insanların bu döngüyü uygulamasını sağlayacağız. Ve unutmayın, ekibimiz ne yaparsanız, siz ne yaparsanız ekibiniz de onu yapacak. Şimdi bu hem iyi hem kötü. Eğer siz doğruları yapıyorsanız muhteşem bir ekibiniz olacak. Ama yanlışları yapıyorsanız daha ekibiniz başlamadan bitecek. Buraya çok dikkat etmek lazım. İyi de yapsanız, kötü de yapsanız ekibiniz sizi kopyalayacak. Yapmadan önce mesela aklınıza bir fikir geldi, mutlaka onu sponsorlarınıza ve liderlerinize danışın. Kendi kafanıza göre kısa yollar bulmaya, formüller geliştirmeye çalışmayın. Çünkü sizin gitmek istediğiniz yoldan gitmiş tecrübeli arkadaşlar var. Onların tecrübelerinden faydalanın. Yapmadan önce kendinize şunu sorun. Zaten liderleriniz de bunu soracaklardır. Acaba bu yaptığım şey kopyalanabilir bir şey mi? Yaptığınız şey kopyalanabilir değilse size para kazandırır. Ama kopyalanabilir bir şeyse servet kazandırır. Unutmayın. Yani örnek vereyim mesela bizim iş modelimizde e, internette online pazarlamayla alakalı gerçekten çok iyi bir e, tecrübeye, bilgi birikimine sahipsiniz ve siz bunu yapıyorsunuz ama nasıl kopyalayacaksınız? Para kazanırsınız. Ama kopyalayamadıktan sonra bizim iş modelimizde o bahsettiğimiz finansal özgürlüğe ulaşmanız zor. Bunun gibi örneklerle çoğaltabiliriz bunu. Kopyalamak aslında çok önemli. Bizim iş modelimizin katlama prensibini sağlıyor. Kendimizi kopyalamamız gerekiyor. Başarının formülü yani siz süpermen olmanızı istemiyoruz biz bu işte bakın. Süper satıcılar, süper sunumcular, süper e, kabiliyetli insanlar istemiyoruz biz. Süpermen olmaya gerek yok. Herkesin yapabileceği tavır, tutum ve davranışı sergileyin ve bunu da insanlara kopyalayın. Eğer süpermen olmaya kalkarsanız arkadaşlar bütün ekibinizin işini siz yapmaya çalışırsınız ve yorulursunuz. Biz çok çalışma değil, akıllıca çalışmanızı istiyoruz. Çok zaten çalışıyoruz değil mi arkadaşlar?
Yani sabah dokuz, akşam beş, sonuna kadar ter döküyoruz yani. Burada da çok çalışırsak, özgürlükten bahsediyoruz. Daha da fazla kendimizi zora sıkıntıya sokmak kim ister ki? Dolayısıyla çok değil bakın. Akıllıca çalışacağız. Yaptığımız şeyleri ekibimizdeki arkadaşlara kopyalayacağız ve bizim başarımızı bu belirleyecek. Sizin çok iyi olmanız yeterli değil. Çok iyi insanlar yetiştirebiliyor musunuz? Sizin bildiklerinize sahip insanlar yetiştirebiliyor musunuz? Başarınızı bu belirleyecek. İşimizle alakalı bunu ilk kez paylaşacağız sizle. Önümüzdeki günlerde çok fazla kullanacağımız tabirlerden biri olacak. Hayati belirtiler. Hayati belirtiler. Ne hatırlatıyor size? Aklınıza ne geliyor? Hayati belirtiler.
Canlanma var.
Aramızda bir doktor hemşire var mı? Hayati belirtiler ne anlama geliyor tıp dilinde?
Kalp atımı, nabız, tansiyon.
Yaşıyor mu değil mi? Hala hayatta mı? Yaşıyor mu anlamına geliyor. Bizim ekibimizdeki insanların hala yaşayıp yaşamadığını bu hayati belirtilere bakarak anlayacağız şimdi. Bunların ne olduğunu inceleyeceğiz. Ve bu hayati belirtilerin içerisinde en önemli bir kavram var ki kilit girişimci. Kilit olmak kavramı. Aynen işimizdeki o odaklanma ve taahhütte bulunmuş o ruh haline sahip insanlar esasında bunlar. Kilit girişimciyi şuna benzetebiliriz arkadaşlar. Kilit olmak ne demek? Aramızda inşaat mühendisi ya da müteahhit olan, kendi böyle şeyleri yapan siz varsınız. Hemen zaten bunu yazarken aklıma siz gelmiştiniz. Evet.
Ben de geleyim dedim.
Başka var mı böyle inşaat işleri? Peki harika. Şimdi bir inşaatın en küçük yapı taşlarından biridir değil mi? Tuğla. Tuğlanın ebadı çok önemlidir arkadaşlar. Tuğlanın eni, boyu ve ağırlığı. Çünkü bu tuğlanın ebadına bakarak, ebadını bilmemiz lazım ki tuğlanın özelliklerini, yapacağımız evin için ne kadar tuğla gerektiğini hesaplayabilelim. Doğru mu? Plan var. Ne kadar tuğla gideceğini tuğlanın ebadından anlayacağız. Ya da e, tuğlanın ağırlığını bilmemiz lazım ki o evin kaç tane kolonun taşıyabileceğini hesaplayalım. Doğru mu? Tuğlanın ebadını bilmemiz lazım ki kaç tane kamyon kiralayacağız o tuğlaları getirmek için. Doğru mu? Yani tuğlanın ebadını, ölçülerini bilmezsek ne bir duvar ne de böyle bir ev inşa edebiliriz. Şöyle düşünün. Birbirinden farklı ağırlıklarda ve ölçülerde tuğlalarla ev inşa etmek ne kadar zor ve zahmetliyse kilit olmayan girişimcilerle de sürekli ve karlı bir iş inşa etmeniz o denli zordur. Bilmiyorum anlatabildim mi? Eğer kendinize karlı ve sürekli bir iş oluşturmak istiyorsanız arkadaşlar, bunu ancak ve ancak kilit girişimcilerle yapabilirsiniz. Yani bizim işimizin temel yapı taşı kilit girişimciler olacak. Peki nedir bu? Özellik bir bakalım. Kilit ne demek? Kilit girişimci olmak ne demek?
Birkaç tane kilit girişimci olmanın kavramı var. Öncelikle tavır çok önemli arkadaşlar. Tavrımız nasıl olmalı? Bir, öğrenmeye açık mıyız? Kilit olmak için. Sonrasında sponsorlardan danışmanlık alma alışkanlığımız var mı? Bakın, sponsorlarına danışmayan, liderlerine danışmayan bir kilit, kilit girişimci değildir arkadaşlar. Kendi başına hareket eden, o ölçüsü ağırlığı belli olmayan tuğlalardan biridir, ona ihtiyacınız yok. Çünkü olmaz, bina yapamazsınız yani. İki tane üst, üst, üst üste koyarsınız, dördüncü de yıkılır gider. Biz bunu istemiyoruz arkadaşlar. Yüceltme yapmayı bilmesi lazım. Kilit girişimci olan birinin yüceltmenin neden önemli ve nasıl yapıldığını bilmesi lazım. Çünkü çok önemli biri, şimdi ismi aklıma gelmiyor. Network marketing sektörünün olmazsa olmazıdır diyor. Ee, bu yüceltme, edification diyorlar. Her şeydir diyor. Network marketingin her şeyidir diyor. Bunu yapmayı bilmek ve nedenini bilmek lazım. Paylaştık sizlerle. Sonra çapraz hatlara dikkat etmeli. Bu tavırlarında bu olmalı. Bu ne demek? Sizin bulunduğunuz organizasyon, bağlı bulunduğunuz sponsor, aktif sponsor ve lider. Onun dışında farklı organizasyonlar da olabilir. Bulunduğunuz şirkette, bulunduğunuz yapının içerisinde. Oradaki organizasyonlarla aranızdaki diyaloğa dikkat etmeniz lazım. Çünkü farklı hatlarla olan diyaloglar her zaman doğru olmayabilir. Çünkü sizin bulunduğunuz hattın izlediği bir strateji, izlediği bir yol, oranın lideri farklı. Oranın yoğurt yiyişi farklı. Her ikisi de başarıya ulaşacak. Merak etmeyin. Ama arada yanlış bir etkileşim olursa, karşılıklı birbirinizi yanlış etkilerseniz bu size faydadan çok zarar getirir. Dolayısıyla çapraz hatlara dikkat etmek lazım. Siz kendi bulunduğunuz ekibiniz, aktif sponsorunuz ve liderinizle hareket etmeniz lazım. Onlar da kendi liderleriyle birlikte. Sonrasında eylem. Tavırda tavrımız bu şekilde olmalı, eylemde ne olmalı? Öncelikle kendi alışverişleri kendi mağazasından yapıyor olması lazım arkadaşlar. Yani her ay kendi mağazasından alışveriş yapmayan biri kilit girişimci değildir. Ve aradığımız insan değildir. Hiç vakit kaybetmeyin. Ha deneyin, bir ay, iki ay alışkanlık haline getirmeye çalışın ama olmuyorsa yani işimiz bizim herkese açık yani. O kenarda hobi gibi oynasın yani. Bir balık alıp e, fanus alıp balık koymak yerine bizim işi yapmak istiyorsa biz istemiyoruz ama tamam yapsın o kenarda. Ama biz evimizi, o hayalimizdeki inşaatı onunla yapamayız yani. Bize kilit insanlar lazım. Sonrasında sunum yapıyor olması lazım. Sunum yapmayan bir kilit olamaz arkadaşlar. Sunum yapmayı hemen öğrenmek lazım. Şimdi önümüzdeki günlerde bunları takdir edeceğiz biz. Ayda bir yapacağımız çok önemli iş geliştirme seminerlerimiz olacak. Burada çok önemli eğitmenlerimiz olacak. Özel eğitimler alacağız ve başarılı insanların takdiriyle ve onların tecrübe paylaşımlarıyla geçireceğiz burayı.
Ayda minimum sekiz, on beş ya da otuz sunum yapan arkadaşlar yetiştirmemiz lazım. Minimum sekiz. Yani sekiz sunumun altında yapıyorsak bu ne demek? Bir ev toplantısı demek aslında arkadaşlar. sekiz tane yeni arkadaşı davet ettiğiniz anda bir ayda sekiz tane arkadaşınıza işi anlatmışsınızdır. Dolayısıyla bu kriteri yerine getirmişsinizdir. Ayda on beş sunum yapan arkadaşları ödüllendireceğiz, takdir edeceğiz daha doğrusu. otuz sunum yapan arkadaşları takdir, takdir edeceğiz. İnsanlara şunu göstereceğiz. Bu projeyi bir ayda otuz kişiye anlatan kişiler var arkadaşlar diyeceğiz. Hani dedik ya, toplantılara katılmak çok önemli. Bu iş geliştirme seminerlerinde onlarla tanıştıracağız. Sizin davetlilerinizden, misafirlerinizden, ekiplerinizden biri diyecek ki, evet diyecek ya, Ayşegül Hanım bunu yapıyorsa ben de yaparım diyecek. Ya da Sinan Bey bunu yapıyorsa ben de yaparım. Daha yeni başlamış, bir ay olmuş başlayalı, bir ayda on beş sunum yapıyor, otuz sunum yapıyor. Bu yapılabilir bir şey diyecek. Siz ona hedef gösterirseniz o hedef onun gözünde büyüyecek. Ama o kendisi hedef olarak onu alırsa bu yapılabilir bir şey olacak artık onun gözünde. Bu çok önemli. Minimum iki ev toplantısı. Biz ne demiştik? İki, hadi bilemediniz üç tane kendi evinizde toplantı yapmak zorunda kalacaksınız bu işe başladığınızda. İki bilemediniz üç. Hadi çok çevreniz vardır, dördü beşi yapın. Ama iki üç yeterli arkadaşlar. Sonraki ev toplantıları nerede olacak? Ekibinizin, ekibinizdeki arkadaşların evlerinde. Herkes kendi evinde iki tane ev toplantısı yaptığında zaten çıkarttık matematiği. Fark ettiniz değil mi? Dolayısıyla her ay iki tane ev toplantısına katılmış olmanızı istiyoruz. Kilit olmanız için. Ve her ay on tane farklı müşteriye satış yapmak. Zaten her geçen gün artacak. Takip etmeyi öğrendiğiniz zaman müşterilerinizi sürekli sizden alışveriş yapmaya başlayacak. Bu da yapmamız gereken eylemlerden bir tanesi. Kilit girişimci olabilmek için. Sonrasında tavırımızı ortaya koyduk, eylemlerimizi uyguladık ve bilgi. Bilgi çok önemli. Kilit olabilmek için arkadaşlar. Online akademi, akademi eğitimlerini tamamlamış olmamız gerekiyor. Bunu da önümüzdeki günlerde hazırlayacağız. Dedik ya, sponsorluğun yarısını sistem yapacak, yarısını siz yapacaksınız arkadaşlar. Dolayısıyla online eğitimler kuracağız. Bununla alakalı birçok fikrimiz var. Sizin de fikriniz varsa bizle paylaşın, başladık çalışmaya. Sistemde eğitimleri tamamladıkça bir takım aksiyonlar alacak. Bir takım e, gelişmeler kat edecek. O eğitimleri tamamlaması karşılığında bir takım kazanımları olacak. Ona bir takım değerler katacağız biz. Sonra top, tüm toplantılara katılarak bilgi birikimini arttırmasını istiyoruz ki girişimcilerin. Girişimci Akademisi'ne mutlaka katılmaları gerekiyor ki bir sonraki Girişimci Akademisi'nde bunu yapacağız. Ekibinden on ve üzeri katılan, yirmi ve üzeri katılan, kırk ve üzeri katılan, yetmiş beş ve üzeri katılan Kişileri, liderleri, girişimcileri tebrik edeceğiz, takdir edeceğiz. Onlar bizim işin gerçek kahramanları arkadaşlar. Kilit girişimci tamam. Bu işteki temel yapı taşımız bizim kilit olmak dedik. Kilit girişimci. Kilit önce biz olacağız. Sonra arkadaşlarımızı kilit girişimci yapacağız. Olmaları için mücadele edeceğiz. Olmuyorlarsa vakit harcamayacağız arkadaşlar. Olmuyorlarsa kenara ayıracağız. Onlar istedikleri gibi yapsınlar. Soruları olduğu zaman cevap vereceğiz. Ama biz asıl büyük işimize, büyük vizyona kilit arkadaşlarımızla gireceğiz. Peki, şimdi kazanç seviyemizin haricinde hayati belirtilerimizin kilit olmak kalbinin atması demekti belki de benzetirsek. Eğer kalp atıyorsa hala yaşıyor. Ama vücutta başka sıkıntılar olabilir. Bilmiyorum, tıp konusunda çok iyi değilim. İlk adım kalp atmasından daha iyi bir belirti diyebiliriz buna. İlk adım nedir? İlk adım şu. Bir ay içerisinde kilit girişimcimiz şayet yüz puanlık alışveriş yapıyorsa, özellikle biz bunun kişisel alışveriş olmasını tavsiye ediyoruz. Bakın buraya dikkat. Bu bizim bir tavsiyemiz. Ve bir kişisel kayıt yapıyorsa, yaptığı görüşmelerden dolayı bir tane e-ticaret ağına bir girişimci kaydediyorsa, bu arkadaşımız ilk adım dediğimiz bu basamağa yükselmiş olduğunu düşünebiliriz. İlk adımı gerçekleştirmiş, bu hayati belirtilerden ilk adımı başarmış olduğunu düşünebiliriz. Sonrasında öncü adım dediğimiz bir kavram var ki bu hayati belirtiler için çok önemli bir nokta esasında işimizin büyümesi için. Yine kilit girişimci olmak burada çok önemli bakın. Bütün hepsinde olduğu gibi. İki tane yeni girişimci kaydı yaptıysak o ay içerisinde yaptığımız sunumlar ve toplantılarda, aslında yaptığımız sunumların neticeleri bunlar. Çok zor değil. Ve yüz kişisel alışveriş puanı ve minimum bin puanlıkta mağazadan yapılan alışveriş cirosu. Ya öncü adım olabiliriz arkadaşlar. Bakın dikkat ettiyseniz yüzde on iki, yüzde on altı, yüzde yirmi falan yok bunlarda. Sadece eğer bu kilitteki gerekli olan tavrı sergiliyorsanız, bilgileri alıyorsanız, o süreci izliyorsanız ve şu kriterleri yerine getiriyorsanız bu adımları atıyorsunuzdur. Bu adımlar sizi arkadaşlar o kazanç basamaklarında zaten yukarıya kadar taşıyacak. Merak etmeyin, oraya giden adımlar bunlar. Bir sonraki adım Liderler Kulübü. Yani işe başlar başlamaz ilk hedefimiz ilk adımı gerçekleştirebilmek, sonra öncü adım olabilmek. Öncü adım olduğumuzda da ekibimizden beş ila on tane arkadaşımızı öncü adım yapabilirsek, beş ila on tane arkadaşımızı öncü adım yaparsak tabii iki kolda ve biz zaten otomatik yüzde on altı seviyesine ulaşmış oluyoruz. Tabii ki kilit girişimci oluyoruz. Öncü adımda zaten gerçekleştirmişiz. Artık Liderler Kulübü üyesi olmuş oluyoruz. Liderler Kulübü.
Peki yüzde on altı seviyesinde ve liderler kulübüne dahil olduk. Bütün bu basamakları yapan arkadaşlarımızı ayrı ayrı takdir edeceğiz. Onlara kendilerini özel hissettirecek eğitimler ve desteklerde bulunacağız. Bu basamaklar bizim işimizin için hayati belirtiler arkadaşlar. Peki liderler kulübü olduktan sonraki hedefimizde kopyalanabilir bir organizasyon kuruyoruz. Ekibimizde bir sürü kilit girişimcimiz var. Bir sürü öncü adamımız var. Artık liderlik yolunda ilerliyoruz arkadaşlar. Ritmi belirleyeceğiz artık. Artık kariyer kulübü bir sonraki ulaşmamız gereken hayati belirti diyebiliriz. Burada artık yüzde yirmi iki seviyesine ulaşmış ve ekibinizden de bir tane yüzde yirmi iki seviyesine ulaşan arkadaşımızı çıkartmış oluyoruz. Yapmamız gereken dört koldan ikişer tane liderler kulübü oluşturmak. Dört koldan ikişer tane liderler kulübü oluşturduğumuz zaman ekibimizde biz zaten kariyer kulübüne ulaşmış oluyoruz ve ekibimizden bir tane yüzde yirmi iki çıkartmış oluyoruz. Kariyer seviyelerinde ilerlemeye başlıyoruz. Yani asıl bizim amacımız, hedefimiz bir, kilit olacağız arkadaşlar. Önce adım, ilk adım. İlk adım daha yavaş gitmek isteyenler için ama benim acelem var, hayat kısa, hedeflerime ulaşmak istiyorum diyenler için önce adımı gerçekleştirmek ve önce adımı kopyalamak arkadaşlar. Önce adım olacak ekibimizde beş ila on, iki koldan beş ila on arkadaşımızı kopyaladığımız zaman liderler kulübü oluyoruz. Sonraki işimiz ne biliyor musunuz? Sırtımızda istekli arkadaşlarımızı liderler kulübüne taşımak. Çalışacağız bunun için. Gerekirse sırtımızda arkadaşlarımızı alacağız. Liderler kulübü olması için onlara bütün desteği vereceğiz. Biz ekibimizden arkadaşlarımızı dört kolda, e, dört, dört koldan ikişer tane liderler kulübü çıkarttığımız zaman ve biz de kariyer kulübüne ulaşıyoruz. Ve bunu şeye benzetiyorum. Uçağı kaldırmış oluyoruz yani arkadaşlar. Ve bunu çok hızlı yapmanız konusunda sizi inanılmaz motive edecek, size inanılmaz hız kazandıracak bir promosyon hazırladık arkadaşlar. Yani şu uçağın, o boost up diyorlar ya, şu uçağın hızla kalkmasını sağlayacak bir promosyon hazırladık. İlk adım ve öncü adım kriterlerini işimize yeni başlayan bir girişimci şayet otuz gün içerisinde gerçekleştirirse, bakın amacımız bunları kopyalamak değil mi? Bunları yetiştirmek. O zaman hem sizi hem onu teşvik ediyoruz bu konuda. İşimizi daha hızlı büyütmek, daha hızlı ilerlemek adına, yetiştirmek, kopyalamak adına herkesi motive edecek ve teşvik edecek iki tane promosyon hazırladık arkadaşlar. İlk adım bonusu ve öncü adım bonusu. Bu iki bonus hem yeni başlayan arkadaşlarımıza hem de organizasyon kuran arkadaşlarımıza işlerini çok hızlı